Arkadaşlar soru çok kolay bir soru değil. Şekil tamamlama var. Tanjant alfayı soruyor. Şimdi soruya şöyle başlayacağım. Bakın bu DB doğrusunu doğrusal olarak uzatacağım. Nasıl? Şu şekilde uzattığımı düşün. Sonra uzattığım bu doğruya A'dan dikineceğim arkadaşlar. Şuradan bir tane dikindim. Şurası dik. Burayı da yaptıktan sonra şuraya x diyelim. Buraya y diyelim. Şimdi x artı y 90 derece yaptı. Dolayısıyla x artı y 90 yapması için şuraya H noktası diyelim. AHB üçgeninde BAH açısı da y olması lazım. Çünkü x ile y'nin toplamı 90 yapacak yine. Hatta CDB üçgeninde burası 90, burası y ise burası da x olacak. Sonra şunu görmeniz lazım arkadaşlar. CDB üçgeni ile BHA üçgeni benzer. Nasıl benzer? Açı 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 benzerliği var arkadaşlar. 90 x y 90 x y. Dolayısıyla bu üçgenler birbirine benzer. Peki bu üçgenler birbirinin aynısı mı? Bu üçgenler birbirinin aynısı arkadaşlar. Neden? Çünkü AB BC'ye eşit. Bunu nerede kullanacağım? BC dediğim uzunluk şu uzunluk arkadaşlar. Yani CBD üçgeninin hipotenüsü. AB dediğim uzunluk arkadaşlar şu uzunluk. Bu uzunluk da ABH üçgeninin hipotenüsü. Şimdi bu iki uzunluk birbirine eşitse dolayısıyla hipotenüsler birbirine eşit, açılar da birbirine eşit olduğundan dolayı CDB üçgeni ile ABH üçgeni birbiriyle eş üçgen olur. Eş üçgen ne demek? Aynı üçgen demek. Yani x'in karşısında 2 varsa buradaki x'in karşısında da 2 olmak zorunda. Y'nin karşısında 1 varsa buradaki y'nin karşısında da 1 olmak zorunda. Zaten sarı çizdiğim yerlerde birbirine eşit. Hatta oralarda karekök 5 olacak. 2'nin karesiyle 1'in karesini topladığınızda ki ona çok gerek yok. Tabi bundan sonra buradaki alfayı taşımam gerekiyor. Bakın arkadaşlar şurada bir Z var. Bu CD AB'ye paralel çünkü burası 90, burası da 90. Buradaki arkadaşlar DB doğrusunu x'i de 90 dereceyle kesiyor. O halde bunlar birbirine paralel olmak zorunda. Birbirine paralelse şurada bir Z var. Bakın. Şurada bir Z var. Yani DAH açısı doğrudan ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Buradaki alfayı taşıyabilirim ben. Yani şurası alfa. Bundan sonra arkadaşlar ADH üçgenine bakacağım. ADH üçgeninde burası 3. Alfanın karşısı 3 olmuş oluyor. Komşusu 2 olmuş oluyor. Tanjant alfayı sorduğu için de karşısını komşusuna bölüyorum. 3 bölü 2 oluyor cevap. İsterseniz o en son söylediğim üçgeni tekrar bir çizelim. Yeşille göstereyim arkadaşlar. Şu üçgenden bahsediyoruz. Bakın. Şu üçgenden bahsediyoruz.
Şurası alfa, şurası alfa. Alfanın karşısı 3, komşusu 2, tanjantı 3 bölü 2 olacak. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.